Mutlak musavvir. Ey küçük büyük her mevcudun her şeyini ölçülü yapan mutlak musavvir. Ey küçük büyük her mevcudun her şeyini ölçülü yapan mutlak mukaddir. Ey dilediği herkesi ve her şeyi maddi ve manevilerden pak ve temiz kılan mutlak mutahhir. Ey maddi ve manevi nurlu her şeyi tenvir eden, aydınlatan mutlak musavvir. Ey dilediği herkesi ve her şeyi maddi ve manevi kirlerden pak ve temiz kılan mutlak mutahhir. Ey maddi ve manevi nurlu her şeyi tenvir eden, aydınlatan mutlak münevvir. Ey dilediği her şeyi öne geçiren, şereflendiren mutlak mukaddim. Ey dilediği her şeyi arkaya alan, geri bırakan, erteleyen muahhir. Ey mahlukatın doğma ve büyümesinde, hayra yönelmesinde kolaylıklar ihsan eden müyessir. Ey kullarını günah ve kötülüklerin ceza ve akibetinden sakındırıp uyaran munzir. Ey kendine iman edip uğrunda ibadet ve sabredenleri cennetle müjdeleyen mübeşşir. Ey bütün mevcudatı her şeyiyle en güzel tarzda intizam ve ahenk içinde tek başına idare eden mutlak müdebbir. Sen azden ve şerikten, kusurdan münezzeh ve mukaddessin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman. Bizi azap ateşinden, cehennemden kurtar. Ey emn ve emniyet yeri, ubudiyet dergahı, sevap kaynağı, Kabe denilen Beytül Haram'ın Rabbi. Ey emn ve emniyet zamanı, sevap, mağfiret ve bol rahmet ayları olan Şehr-i Haram'ın Rabbi. Ey ibadına kıble, rahmetine medar, mükerrem olan Mescid-i Haram'ın Rabbi. Ey ibadet, hürmet, mağfiret, emniyet beldesi Mekke olan Beledi Haram'ın Rabbi. Ey rüknü Hacer-ü Esved ile ibadına tavaf namazgahı olan makamı İbrahim'in Rabbi. Ey Müzdelife denilen tekbir tehlil seslerinin cihana yayıldığı yer olan Meşar-ı Haram'ın Rabbi.
Ey hikmetle emriyle istediğini helal, istemediğini haram kılan helil ve haramın Rabbi. Ey iman ile hayatın medarı nurun, uyku ile gafletin medarı karanlıkların müdebbiri olan Rabbi nur ve zalam. Ey bütün tahiyyat, selamın, selamet ve tebriklerin sahibi olan Rabbü tahiyyatı ve selam. Ey sonsuz celal ve yüceliğinde pür kerem, nihayet kerem ve ikramında hadsiz, celal sahibi olan Rabbel celali vel ikram. Sen aczden ve şerikten, kusurdan münezzeh ve mukaddessin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. El aman, el aman, bizi azap ateşinden ve cehennemden kurtar.